Bayağı hisse senetleri yatırımcısına kar dağıtımında veya şirket genel kurulunda özel imtiyazlar ve ayrıcalıklar tanımayan hisse senetleridir. Borsalarda işlem gören ya da Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri bayağı hisse senetleridir. Bununla beraber imtiyazlı hisse senetleri yatırımcısına kar dağıtımında veya şirketin genel kurulunda imtiyazlar veya bazı ayrıcalıklar tanımaktadır. Örnek verecek olursak, bayağı hisse senetlerinin ya da normal hisse senetlerinin temettü ödemeleri sabit değildir. İyi bir yılda temettü ödemeleri artarken kötü bir yılda zaman zaman temettü ödemeleri kesilebilmektedir. Ancak imtiyazlı hisse senetlerinde böyle bir durum söz konusu değildir. İmtiyazlı hisse senetlerinin çoğunlukla temettü ödemeleri sabittir. Bu yüzden yatırımcıların aşağı yönlü riskleri daha düşüktür. Siz yatırımcı olarak getirinizi nasıl hesap edersiniz? Getiri iki farklı yoldan gelebilir. İlk olarak yatırım yaptığınız hisse senedinin fiyatı artıp azalabilir. Buna biz değer artışı diyoruz. Ya da diğer yol, yatırım yaptığınız hisse senedi o yıl temettü ödeyebilir. Buna da temettü geliri ya da kar payı geliri diyoruz. Örnek verecek olursak, geçen sene 100 liraya bir hisse senedi aldığımızı düşünelim ve bu hisse senedinin bugün fiyatı 120 liraya çıksın. Aynı zamanda geçmiş bir sene içinde bu hisse senedi 5 lira temettü ödemesi yapmış olsun. Toplam getirimizin değer artışı 100 liradan 120 liraya çıktığı için %20 olacaktır. Temettü gelirimiz de o yıl için 5 lira, yani %5 olacaktır. Yani yatırımcının toplam getirisi %25 olmakla beraber bunun %20'lik kısmı değer artışından, sadece %5'lik kısmı ise temettü gelirinden gelmektedir. İsterseniz bu soruya cevap vermek için 1990 yılına gidip Akbank'ın halka arz edildiği tarihte Akbank hisse senedine yatırım yapalım. 1990 yılında Akbank hisse senedine 100 lira yatırım yaptığımızda 100 liramızın değeri sadece değer artışıyla arttığında yaklaşık 190 bin lira olmaktadır. Ancak hem değer artışı hem de temettü gelirini işin içine koyduğumuzda yatırım yaptığımız 100 liramız bugün itibariyle yaklaşık 700 bin Türk lirasına ulaşmıştır. Temettü ödemeleri veya temettü getirileri kısa vadede az gibi gözükse de uzun vadede yatırımcının çok avantajına olmaktadır.
Grafikte gördüğümüz 700 bin lira veya 200 bin liranın yüksek olmasının bir sebebi de ülkemizde 1990'lı yıllarda yaşanan yüksek enflasyondur. Bu yüzden de hisse senedi piyasaları enflasyona karşı yatırımcıyı da aynı zamanda korumaktadır. Bedelsiz sermaye artırımı şirketin kendi kaynaklarını kullanarak hissedarlarına bedelsiz olarak hisse dağıtmasıdır. Buna zaman zaman hisse bölünmesi de denmektedir. Bedelsiz sermaye artırımında şirketin kasasına yeni kaynak girmez. Sadece var olan hisseler bölünür. Örnek verecek olursak 100 milyon sermayeli, yani 100 milyon hisseli bir şirketi ele alalım. Ve bu şirketin hisse fiyatı 10 lira olsun. Bu şirketin piyasa değeri 1 milyar TL'dir. Eğer şirket 1'e 5 oranında bedelsiz sermaye artırımı yaparsa var olan 100 milyon hisse 500 milyona çıkacak. 10 lira olan hisse fiyatı da 2 liraya düşecektir. Yani şirketin toplam piyasa değeri değişmeyecektir. Daha önceden de 1 milyardı, şimdi de 1 milyar TL oldu. Bedelli sermaye artırımı ise şirketin ilave kaynak yaratmak amacıyla bedelli olarak yeni hisselerini hissedarlara satmasıdır. Yine aynı şirketten örnek vermek istiyorum. Bu şirket bu sefer %100 bedelli sermaye artırımı yapsın. Yani elinde 1000 adet hisse bulunan eski hissedarlar belli bir bedel ödeyerek 1000 adet daha hisse sahibi olabilirler. Bedelli sermaye artırımına katılmak istemeyen hissedarların şirketteki yüzdesi düşmektedir. Bedelsiz sermaye artırımında şirkete yeni bir kaynak veya yeni bir para girmez iken bedelli sermaye artırımında şirkete yeni bir finansman sağlanmaktadır.